Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bilgiler getirdim. Serdar Ortaç'tan ünlü dizinin set ekibine ağır sözler. Önce paylaştı, sonra sildi. Serdar Ortaç sosyal medyada sinirlerine hakim olamadığı bir paylaşımı bulundu. Serdar Ortaç evinin önüne kurulmuş olan dizi seti için tepki içerikli sözler kullandı. Ancak daha sonra bu paylaşımları sildi. Ünlü şarkıcı Serdar Ortaç doğal açıklamaları ve paylaşımlarıyla sık sık gündemine geliyor. Ortaç sonra paylaşımında sinirlerine hakim olamadığı bir açıklamada bulundu. Konserden evine dönen ünlü şarkıcı evinin önünde gördüğü manzara karşısında oldukça sinirlendi. Ortaç'ın evine ünlü bir dizinin set ekibi tarafından yemek masaları yiyilecek konuldu. Bu durum sinirlendirdi. Sinirlendirilen manzara, Ortaç daha sonra sildiği paylaşımlarda şerefsizler evimin önüne açık büfe koymuşlar, film çekiyorlar. Beşte geldim konserden ifadelerini kullandı. Ünlü şarkıcı geçtiğimiz günlerde de yataktan çıkmak istemiyorum, bisikleti bile bıraktım. Bisiklet benim aşkımdır yani. Ayağım çok ağrıyor, pedal çeviremiyorum. Sol ayağım açıklaması ile gündem olmuştu.